عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. Kardeşlerim, bugün 18 Mart 2015. Bundan 100 yıl önce Allah cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e şehadet şerbetini kana kana içmeyi nasip ve müyesser şu vaktinde daha henüz varlık uyuyorken, insanlar uyuyorken
Mescidindeyiz. Tüm ülke olarak Çanakkale'deyiz. Dağların, taşların şüheda gövdesine büründüğü Çanakkale'de, Anadolu'nun her köşesinde, dünyanın kabul etme Allah'ım. Bizlere güvenmiş insanlığa, bizleri umut eyle Allah'ım. Dünyadaki mazlum Müslüman kardeşlerimize bu aziz şehitler hürmetine yardımını nasip eyle Allah'ım.
Çorbaya gelin oturalım, birer çorba içelim. Hadi afiyet olsun. Allah kabul etsin. İçtiniz mi çorba? Gelin bakalım. Çocukları Abdullah. Gençler çorba ve şey içiyor.
Milletimizin şartları ne olursa olsun ülkesi ve vatanı için nasıl bir mücadele ortaya koyabileceğini
18 Mart tarihin en büyük zaferlerinden birinin 100. yıl dönümü. Gün dolayısıyla millet olarak ayaktayız. 18 Mart bu toprakların ebediyen İslam toprağı olduğunun mührüdür. Ve bütün gençliğimizle, teşkilatlarımızla, halkımızla bütünleşerek şehitlerimizi anıyoruz. Geçmişten aldığımız dersle geleceğe umutla bakıyoruz. Şehitlerimizi unutmayan, tarihine sahip çıkan, ecdadına sahip çıkan bütün milletimizin evlatlarını kucaklıyoruz. Selam sunuyoruz onlara ve bugün bu duyarlılığı gösteren AK Parti Şanlıurfa Gençlik Kolları Başkanımıza ve teşkilattaki tüm genç kardeşlerime teşekkürlerimi, tebriklerimi sunuyorum. Şehitlerimize rahmet diliyorum. Bu memlekette ezanlar ebediyen susmasın diyorum.
Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Keşke burada da böyle. Sen kapalı. Allah razı olsun. Sağ olun.